Kırk Kaşık Bedesteni'nde şimdi çok güzel geziyoruz ve Tarsushan diye bir yere geldik.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Merhabalar Banu Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun lütfen.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizleri gördük, çok daha iyi olduk. Güzel enerjinizle daha da böyle bir e, iyi olduk gerçekten.
Süper. Teşekkür ederiz. Biraz anlatır mısınız? Neler var burada?
Evet.
Burası neresi?
Şöyle, burası Tarsus Kırkkaşık Bedesteni. bin beş yüz yetmiş dokuz yılında Ramazanoğulları tarafından, Piri Paşa'nın e, tarafından yapılan bir aşevi olarak açılmıştır. E, aşevinde de bütün kazanların etrafına kırk tane kaşık konulduğu için de buranın ismi Kırk Kaşık olarak kalmıştır. Yani yüzyıllardır gelen bir maneviyat vardır burada.
Oh, çok güzel.
Sonrasında bir e, ticarethane olmuştur, pazar halinde olmuştur. En sonda bizim böyle kadın girişimcilerimizin olduğu, bizlerin de olduğu güzel bir turistik bir gezi alanı diyelim, çarşı.
Burada sırf kadın, kadın girişimciler var.
Evet, kadın girişimcilerimiz var.
Bütün dükkan sahipleri kadın.
Kesinlikle öyle. El emeği ürünlerimiz var. Elimizden geldiği kadar kendimiz üretiyoruz. Ürettiğimizde satarak çok mutlu oluyoruz. Ve bütün e, kadınlarımızın girişimci olmasına vesile olan, senelerdir var olan tarihi yapımıza sahip çıkmaya çalışıyoruz açıkçası.
Yaşasın kadınlar, yaşasın Tarsuslu kadınlar.
Evet, kesinlikle, aynen.
<laughs> Teşekkürler.
<laughs> Yaşasın, aynen öyle. Sizi görmek çok güzel. Çok teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
<laughs>